Şah damarına bağlı inmeler. Daha önce anlatmıştım. Israrla bir daha anlatıyorum. Lütfen dikkat edin, lütfen not alın. Şah damarına bağlı inmeler inmenin %80 sebebi. Yani şah damarından bir pıhtının beyne atması. Bugün bir hasta örneğiyle bunu size daha net açıklayacağım. Şekilde görüldüğü gibi hastamızın şah damarı neredeyse kopmuş. Bakın hiç geçiş yok. Şu ara yok. Ve beyne de pıhtı atmış. Felç atağı geçirmiş hastanın. Ve bu hasta saatte bir şuur gidiyor geliyor. Şuur gidiyor geliyor. Bakın beyni besleyen 4 tane damar var. 2 şah damarı, 2 ense damarı. Şah damarı 2 tane, ense damarı 2 tane. Bunlar beyinde villus poligonu denen bir kavşakla birleşirler. Doğuştan hepimizde bu damarlar var. Bazı insanlarda bu damarlar ya yok ya da bu damarlarda da darlık var. İşte biz burada devreye giriyoruz. Ne demek o? Bu adamcağızın bu şah damarından beyne yeterince kan gitmiyor. O yüzden bu adamcağız zaten bir de felç atağı geçirmiş. Adam ikide bir düşüyor, kolu düşüyor, yürüyemiyor ve korkuyla yaşıyor. Şimdi biz bu adamın beyin dolaşımı yeterli olmadığı için açık ameliyat yüksek riskli. Lokal anesteziyle yaptığımız halde, burayı konuşa konuşa açtığımız halde bu ameliyat yüksek riskli. Düşürmemiz lazım. O yüzden karotis yani şah damarı işiyle uğraşan bir ekibin hem açık ameliyatı hem kapalı ameliyatı yani stenti hem de ikisini birleştirip hibrit yöntemi yapması lazım. Eğer başarı isteniyorsa. Bakın bu adamın hayatı, hani bir laf vardır ya, ip üzerinde yürüyen cambaz gibi, kıl gibi bir geçiş var. Kitaben bu hastaya açık ameliyat riski, çünkü komünikan dediğimiz o yan dalı yok. Beyindeki o kavşak çalışmıyor. O yüzden bizim acilen bu damarı açıp yarmamız ve beyne kan göndermemiz hastanın felcine yol açabilir. O yüzden biz bunu kapalı yapabilir miyiz? Bakın şuraya dikkat çekiyorum. Kıl gibi bir geçiş. Şimdi normalde biz diyelim ki stent yapalım, riski minimize edelim. Ki bu hastanın stentten başka şansı yok. Ama bu damara da stent takılır mı? Çok tartışılır. Çoğu insan bunu görünce aman dokunmayın der. Bakın normal şartlarda mikro tellerimiz var. Çok güzel yeni tellerimiz. Bu tel buradan geçer. Ancak biz ameliyatta buraya, şuraya şemsiyeyi aynı bizim normal yağmurda kullandığımız şemsiye gibi düşünün. Kapalı. Kapalı bir şekilde şuraya getirip sonra açarız.
Şu daracık yerden bunu geçirmemiz mümkün değil. Zaten bu hastalardaki en önemli riskimiz şu daracık yerden o şemsiyeyi geçiremeyiz. Ne yapıyoruz önce? Mikroteli geçiriyoruz. Sonra mikrotel, burada koroner damarlarda, kalp damarlarında kullandığımız hassas balonlarımız var. Balonla burayı biraz genişletiyoruz. 1 milim, 2 milim. Sonra buradan şemsiyeyi gönderiyoruz. Şemsiye açtıktan sonra zaten işimiz bitti. Bu hastada da aynı işlemi yaptık. Bakın bu hastanın dramatikliğini şöyle göstereyim. Öbür slide. Bakın beyin dolaşımını görüyor musunuz? Hiç yok. Hiç yok. Silik. İncecik. Bakın öbür taraftan da kan gelmiyor. O yüzden adamın bu taraf beyin bölgesi çok kötü durumda. Acilen buraya kan vermemiz lazım. İşte biraz önce anlattığım, önce balonla hafif genişlettik ki o zaman da bir risk var. Pıhtılatma riski var. Çünkü korumamız yok. Şemsiyeyi daha açamadık. Sadece riskimiz o bölgedeydi. Onu atlattıktan sonra hiçbir sıkıntımız olmadı. Devam edelim. Bakın o daracık yer ne hale gelmiş. Ne kadar güzel hale gelmiş. Öyle mutlu olduk ki biz bu stenti kazasız belasız atlattıktan sonra. Bakın şemsiyeyi görüyor musunuz? Bakın şemsiyemiz burada. Buradan stent taktığımızda pıhtı atsa bile umur ki attı. Bunun için tamamen atan parçalarla doluydu. Ama çok şükür hastamıza herhangi bir sekel yaratmadı. Sonra o şemsiyeyi kapatıp geri aldık. Bakın yaptığımız işlemin faydasını göstereceğim. Öbür slide. Görüyor musunuz? Beyin dolaşımı ne kadar canlı hale geldi. Beyin o küresi nasıl hale geldi? Şu damarların doluluğuna bak. Ne kadar güzel bir damar. İkinci slayta tekrar dönün. Bakın bu halden tekrar son slide. Bakın bu hale geldi. Ve adam son bir yıldır hiç felç atağı geçirmeden harika bir şekilde hayat sürüyor. Ne mutlu bize, ne mutlu ona, ne mutlu onun ailesine. Bakın inme kader değil. Bunu hep söylüyorum, yine söylüyorum. Bu işin ehli bir ekip bunun üstesinden gelebilir. İyi ki var DAS ekibi. Herkese selamlar.